Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi ön lisans K P S S, Anayasa, güncel, e, tarih, coğrafyadan hmm, hatırladığım kadarıyla sorulan doğru cevaplarını size vereceğim. Şimdi anayasada başlıyoruz. Birinci soru, Medeni Kanunun alt dalı olmayan hukuk dalı hangisidir diye bir soru vardı. Cevap şirketler hukuku olacaktı. İkinci soru, kendi başkanını kendi üyeleri arasından seçilen kurum hangisidirdi? Doğru cevap T B M M, Türkiye Büyük Millet Meclisi olacaktı. Üçüncü soru, İl Özel İdaresi'nin karar organı hangisidir diye bir soruydu. Doğru cevap İl Genel Meclisi olacaktı. Dördüncü soru, on iki yıl ve üzeri memurluk yapmış kişilerin yıllık izin süresi kaç gün olacaktı? on yıl ve üzeri devlet memurluğu yapmış kişilerin izin süresi otuz gündür arkadaşlar. on yıldan öncesine yirmi gün. Beşinci soru, T B M M tatilde iken Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanılmasına kim karar verir diyor. Doğru cevap Cumhurbaşkanı olacaktı. Altıncı soru, adli alanda olmayan mahkeme hangisidir? Doğru cevap idare mahkemesi olacak. Yedinci soru, adli kanun yolu hangisidir? Temyiz. Çoğu kişi bu soruda takılmış galiba, yapamamışlar falan ama doğru cevap temyiz. Sekizinci soru, yeni Yargıtay Başkanı kimdir? Doğru cevap Mehmet Akarca olacak. Dokuzuncu soru, hangi milletvek-, hangisi milletvekili olabilme şartlarından biri değildir? Doğru cevap yükseköğretim mezunu olmak değil. Güncel sorularına geçelim. Birinci sorum. Burada bir yanlışlık oldu arkadaşlar. Bu ilk günceldeki ilk soru aslında anayasa kısmında olacaktı. Orayı yanlış yazmışım. Aday memurluk süresi en az kaç yıldır diye sormuştu. En az aday memurluk süresi en az bir yıl, en fazla iki yıl olacaktı. En az sormuş. O yüzden cevap en az bir yıl. İkinci soru. Bayrak şairi kimdir? Ee, diye bir soru vardı. Daha ayrıntılı birkaç bilgi daha vardı ama bayrak şairi deyince zaten direkt cevap Arif Nihat Asya oluyor. Üçüncü soru. Artemis Tapınağı hangi antik hangi şehirde bulunan antik kenttedir diye sormuş. Çok basit, cevap Efes Antik Kenti'ydi. Dördüncü soru. Bu soruda an-, belki anayasanın içinde geçmiş olabilir. Kafam karıştı biraz ama güncele yazdım yine de. Demokrat Parti dönemi Dışişleri Bakanı olan kişi kimdir? Doğru cevap Mehmet Fuat Köprülü olacak.
Beşinci soru. iki bin yirmi Oscar en iyi erkek iki bin yirmi Oscar ödüllerinde en iyi erkek oyuncu ödülüne layık olan kişi, Joker filmi vardı geçen sene çekilen. O kişi Joker karakterini canlandıran o kişiye gitmiş. Altıncı soru. UNESCO somut olmayan kültür mirası temsili listesine oy birliği ile kabul edilen Türk destanı hangisidir diye sormuştu. Da, yani daha doğrusu Türk destanı demiyordu ama şıklarda doğru Dede Korkut Hikayeleri de vardı. Doğru cevap Dede Korkut Hikayeleri olacaktı. Ee, bu anayasa ve güncel konu, e, soru çözümleri hepsi bu kadar arkadaşlar. Tarih, coğrafya için farklı iki video çekmeyi düşünüyorum. Hatta Türkçeden de hatırladığım sorular ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.